Gibi. Hocam size sorayım. Aşk bende var ve o aşkı birine mi giydiriyorum? Yoksa o biriyle mi aşk hayatıma giriyor? Görüyorum, wow.
Yani ikisi de olabilir ya.
İşte.
Yani ikisi de olabilir. Yani dedim ya, benim kafam hep esneklikten yana.
Hı hı.
Yani ya o ya bu şeklinde algılamıyorum.
Aha.
Her ikisi de olabilir. Yani kişi aslında şöyle söyleyeyim. Demin sorduğun yerden de o maymun deneyinde de bir şeyin altını çizmek lazım. Maymunlar akıllı tabii. Önce gidiyorlar teneke anneden sütü alıyorlar.
Tabii sütü içiyor önce.
Sonra gidiyor o sarılan anneden de sevgiyi alıyor.
Sonra sarılıyor.
Yani dolayısıyla aslında insan türü de böyle bir şey.
Evet.
Yani temel ihtiyaçlarını giderdikten sonra işte sevgi ve şefkati, o sıcaklığı daha çok teneke olmayandan alıyor. Çünkü biliyor ki teneke onu veremez.
Evet.
Süt verir o sadece. Şimdi dolayısıyla yani survival oynayacak. Her insan türü de böyle. Hayatta kalmaya önce oynayacak. Ondan sonra bir sonraki şeye geçecek. Dolayısıyla sevgide de böyle bir şey. Yani her ikisi de olabilir ama ben şöyle düşünüyorum. Şimdi demin sorduğun sorunun karşılığı olarak bir kere bizler sosyal varlıklarız, değil mi? İnsan türü sosyal bir varlık. Yani dolayısıyla ve biz başkalarının varlığında ancak varız. Yani bir başkası yoksa biz varlığımızı fark edemeyiz. Başkalarının varlığında var olan insanlarız. Ancak sen varsan ben de varım.
Evet.
Ancak sen varsan ben varım. Yoksa senin yokluğunda ben varlığımı hissedemem.
Doğru.
Dolayısıyla böyle baktığımız zaman işte sevgi ya da sevilme, istersen sevme, hepsi önce neyle ilgili? Bağlanmayla ilgili. Yani insan türü bağlanma ihtiyacı duyan bir varlık.
Hı hı. Evet.
İlk doğuştan itibaren bir bakıma ihtiyacı var.
Hı hı.
Yani anneden önce memesinden süt alması vesairesi. Aslında bunların hepsi orada beni sevmeseydi zaten bu sütü vermezdi şeklindeki hani bebeği düşünüyor olarak varsaysak evet.
Ve ben hayatta kalamazdım.
Yani daha en başından itibaren beslenme ihtiyacı. Beslenmek için başka birilerine ihtiyacımız var.
Evet.
Yaşamın bütün evrelerinde bu. İlk başta anne babadan, sonra arkadaşlardan, sonra rol modellerinden, toplumdan. Yani sürekli biz besleniyoruz. Dolayısıyla sevme ve sevilmenin arkasında her şeyden evvel bir beslenme var. İkinci olarak bağlanma var. Yani bağlanma olmadan hiçbir şeyin olmasına imkan yok. Bazılarında yalnızlıktan çıkış var. Yani çünkü insan türü yalnızlığa yönelik bir zihin yapısına sahip değil.
Evet.
Yani hep birlikte yaşamaya.
Hı hı.
Çünkü birlikte olduğunuz zaman güç var. Onun için de yalnızlık, hani onun için de bir tek Allah'a mahsus denir ya, yani yalnızlık insana ama buradaki yalnızlıkla tek başınalığı birbirinden ayırt etmek lazım.
Mahsuslar yani.
Yani yalnızlık eşittir, yani bir nevi bir ihtiyacın dile getirilmesi, tek başınalık ise bir seçim.
Evet. Yalnızlık tercih edilebilir bu manada diyorsunuz değil mi?
Yani hayır, tek başınalık tercih edilir.
Aradaki fark olarak. Tek başınalık tercih edilebilir. Ha, anladım.
Yalnızlık değil. Yalnızlık kimse tercih etmez. Yani eğer travmatize olmamışsa, dünyaya küsmemişse, anomi yaşamıyorsa, anomi dediğim burada hani Yabancılaşma dediğimiz şey.
Hı hı.
O zaman insan türü hep birileriyle var olmayı tercih eder.
Evet.
Çünkü beynin, zihnin yapılanması o şekilde. O yüzden de tabii ki başkalarının varlığına ihtiyacımız var. Dolayısıyla biriyle birlikte oluş hem yalnızlıktan çıkış, hem beslenme, hem bağlanma, hem de aslında düşünecek olursan kabul görme, onay alma ve sevilebilir olduğunu görme demek. Yani ben sevilebilirim çünkü insan kendi değerini biraz da ne yazık ki ne kadar sevildiğiyle ölçüyor.
Tabii.
Halbuki aslında ne kadar sevdiğimiz daha anlamlı. Ama insan türü daha gençken hep sevilmeyi ister. Kendine güveni sevilme aracılığıyla artar. Yani kendi bir çocuğu sevmezsen anne baba olarak çocuk için çocuk nasıl düşünür? Ben eşittir bana verilenim. Bana değer veriliyorsa ben değerliyim. Verilmiyorsa değersizim. Sevilebiliyorsam sevilebilir bir özelliğe sahibim. Sevilmiyorsam o zaman ben sevgiye layık değilim. Dolayısıyla en başından itibaren bebeklikten büyüme çağına kadar olan zamanda bir onay alma, işte sevilme, o temel güvenin gelişmesi için onlar gerekli. Hani bağlanma kuramlarından bağımsız olarak söylüyorum. Yani bunu, yani bağlanma hepimizin en büyük ihtiyacı. Ama tabii şeye yapışmamak lazım bir kurama. Yani mesela sadece herkes Bowlby diyor mesela. Bir sürü bağlanma şeyi var.
Hı hı.
Bir tane değil yani. Ama mesela işte bilmiyorum biraz evvel logoterapiden bahsettiniz. Yani bizim alanın kökenidir.
Biz Nebi Sümerciyiz.
Evet yani bizim alanı yani aslında exposure dediğimiz şey logoterapiden gelir. Yani dolayısıyla bir anlamda hani çok teknik terimlere girmek istemiyorum ama yani söylemek istediğim şey bizim önümüzde sevgi ve sevilmeye ihtiyaç duymanın yani kökeninde demin dediğim bağlanma, beslenme, hatta tamamlanma.
Hı hı.
Hani bir yarım elmanın yarısı, aşk öyle değil mi? Elmanın yarısı öbür yarıyı arıyor, bir araya gelecekler, bir elma yapacaklar. Keşke 1 artı 1 2 yapabilsek. Öyle yapmıyoruz. Yarım artı yarı. Ancak ben öbür yarımı bulursam anlamlı bir hayatım olacak. O yüzden de işte sorun da orada, başka aşkta.
Evet.
Sevgide ise böyle bir şey yok. Yani benleri koruyor. İki tane ben var.
Evet.
Aşkta bunların onun için de ruh ikizi diyorlar.
Bu arada aşkın alternatifi de olmuyor o zaman.
Ruh ikizi yani.
Yani yarım kalıyorsun aşk ortadan kalkınca.
Yarım kalıyorsun tabii. Yani tekrar yarım kaldığın için yeniden aşık olma yoluna gidiyorsun.
Sevgide yine bir bütün olabilirsin. Evet.
Yani biz aslında aşık olmanın kendisini aşık olduklarımızdan daha çok seviyoruz.